Güzel bir Orhan Baba eseriyle bağlama hakkında sıkça sorulan sorular bölüm 77'ye kadar gelmiş olduk. Diğer bölümlere erişmek istiyorsanız her zamanki gibi şu üst tarafta beliren linke tıklamanız yeterli olacaktır. Bu bölümümüzde divan bağlamanın akordunun nasıl yapılacağına dair uygulamalı bilgiler vereceğiz ve divan bağlamalarda kullanılan akort sistemlerinden bahsedeceğiz. Şimdi sizin de illaki bilgi ve tecrübeleriniz vardır. Yorumlar bölümünde yazın ki diğer arkadaşlar da bilgilenmiş olsun. Yanı sıra bu ve bunun gibi divan bağlamalarında satışını yapıyoruz arkadaşlar. Videonun altında açıklama bölümünde ayazmüzikaletleri.com satış sayfamız var. Oradan bir ara göz atarsınız bağlamalara. Evet. <clears throat> Pardon. Şimdi şunu söylememiz gerekiyor. Divan bağlamalar genellikle 45, tekne boyu 45 ve üzeri olması gerekiyor. Çünkü o istediğimiz baslı sesleri, o tok sesleri, dolgun sesleri bu teknelerde alırız ve genellikle standart olarak 45 ile 50 arası divan kabul edilmiştir. Şimdi elimde örnek amaçlı tekne uzunluğu 44 santimetre olan bir bağlama var. Tam divana girmiyor ama yine de divan bağlama diyebiliriz. Kullanıldığı yerler değişiyor. Niçin kullanacağınıza göre tekne uzunlukları değişiyor. Araştırıp ona göre bilgi edinip yaptırmanız veya almanız gerekebilir arkadaşlar. Evet, şimdi akordu ben bozdum. İlk etapta akorttan bahsedeceğiz uygulamalı olarak ama şunu söylemek gerekiyor. Tel boyunuz ne kadar uzarsa, mesela divan bağlamalar gibi, bu bağlamalar gibi tel boyu ne kadar uzarsa dik yani ince akortları yapmanız da o kadar imkansızlaşıyor arkadaşlar. Mesela cura bağlamalarda 25, 26, 27, 28'e kadar tekne uzunluğu olanlarda sap boyu da kısa olduğu için tel boyu da kısa oluyor. Haliyle dik tiz akortları, ince akortlarını kullanabiliyorsunuz.
Mesela standart 39-40 tekne uzun sap bir bağlamada veya kısa sap bir bağlamada akort Si ve Do'dur. Bunlarda da 44-45 oldukça diyelim ki sol ve la kullanabiliyorsunuz. 45 işte 46-47'ye gelince yine sol ve la, ama 47 ve üzerinde 50'ye doğru gelindiğinde fa ve sol seslerini yapabiliyorsunuz. Tel boyu uzuyor çünkü o la sesini kaldıramayabiliyor. Tel patlıyor, yani tel kopuyor arkadaşlar. O yüzden tel boyu ne kadar uzarsa kullanacağın akort da ona göre düşmüş oluyor. Bunu unutma. 44-45'e kadar sol la, 45'ten sonrası işte 47'ye kadar bir ihtimal yine sol la, sonrasında kesinlikle ve kesinlikle fa ve sol sesleri kullanılır. Ama şöyle bir şey var. İşte 50'lik bağlamada ben la akordu çekmek istiyorum dersen piramit tel kullanırsın. O zaman o imkanı yakalayabilirsin ama belki bir tık sert olabilir. Ha, bu yapan ustayla da alakalı. İşte kapağın dengesiyle de alakalı. Tabii usta bu işleri biliyorsa işte 50'de 50 santimlik bir divanda la akordu da çektirebilir. Bunu da unutmayın. Tabii gerisini de deneme yanılma yaparak göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi akort konumuza geçelim. Bunlardan bahsettik. Akort konumuza geçelim. Evet, ben akordu <laughs> bozdum şöyle, çok fazla da olmayacak şekilde. İlk etapta yapmanız gereken şey şudur arkadaşlar. Burgulara tepeden şöyle hafifçe bastırın akort yapmadan önce. Havalar böyle biraz sıcak geçtiği için ya da ben özellikle bu videoyu sıcak havalarda çektiğim için belki geç de yayınlamış olabiliriz. Bunlar gevşeyebiliyor. Hafiften tepesine basın ki akort yaparken size zorluk çıkartmasın. Akort aletimiz ekranda belirdi arkadaşlar. Akort aleti kullanıyorsanız ilk etapta şurada yukarıda harfin C olduğuna dikkat edin. Bağlamayı akort edebilmek için bu önemli. Aynı tip akort aleti varsa tabii. 440 Hz diyor. Yani bunun 440'da olduğuna dikkat edin. Vuruş hızınızı ayarlar. Onun haricinde de farklı bir detayımız yok. Şimdi ilk etapta şunu bilmemiz lazım. En alt telden başlayacağız. Bu en alt tele şöyle bir iki kez aralıklı vurarak hangi seste olduğunu akort aletinden görmemiz lazım. Biraz akort aleti uzak ikinci bir kamera için. Evet, düşük, yani A'dan düşmüş. Niye A'dan, neden A'dan düşmüş? Şimdi şöyle, bizim harflerimiz bu bağlamada şöyle olmalı. A en alt telde La, D orta telde Re, G üst telde Sol. Yani A, D, G. Yani La, Re, Sol akortlar çekeceğiz bu bağlamaya. La, A, D, Re, G, Sol arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi bu akortları kullanacağımız için biz ne yapacağız? Alt teli A'ya getireceğiz. Yalnız A'ya baktığımızda ibre geriye doğruydu şöyle. Ve bizden ne istiyor? Teli kendimize doğru sıkarak onu şey yapacağız. Burguyu kendimize doğru sıkarak teli burada genleştirmiş olacağız. Sıkmış olacağız.
Bakın ibre yukarı doğru. Üçgene doğru gidiyor. Aralıklı vuruyorum tele. Ses duydukça hareketleniyor akort aleti bu arada. Üçgene geldi. İbre tam ortada ve ekran komple yeşil olacak. Güzel. Şimdi ikinci tele geçiyoruz. O da geride. Onu da sıkıyoruz kendimize doğru çevirerek. Hemen hemen geldi ama alttaki telle birlikte vurarak biraz da kulak yardımıyla yapmak lazım. Evet. Biraz da kulaktan destek alıp ikisine vurunca sonuç tam. Üçüncüye geliyorum, yani bam teline. G kare, yani bayağı bir geride, kendimize doğru sıkıyoruz. Biraz çok gittik, gevşetiyoruz. Güzel. Bir de üçüne vurarak alalım. Fena değil gibi ama biraz da kulaktan temizlik yaptım. Bakın. 3 telde A, yani La oldu. Şimdi orta tele geçiyorum. R yapacağım. Yani D. Önce bakıyorum C kare A, B, C, D. Sonraki harf olduğu için biraz çok oldu. Gevşetiyorum. Kararsız bir D oldu bu. Evet. Hemen hemen tamam. Şimdi şunu yapıyoruz. Alt tel 7. perdemiz R ya arkadaşlar. Kapatıyoruz onu. Yaptığımız bu orta teli şöyle üstten aşağı sürükleyerek orta tel boşta kalacak. R'yi kapatacağız. Bakın görün. Sürükleyerek şöyle kulaktan bir temizlik yapmak için kontrol yapıyoruz. Sesler dengeli geliyor mu? Biraz kaçak var. Ne yapacağız burada arkadaşlar?
Bakın güzel oldu. Şimdi geçiyoruz bam bam teline. Divanlarda genellikle ortada bam bam olur. İkinci orta telde. Bakıyoruz sesine. E demiş. Biraz ileride A, B, C, D, E ya hani bir tık geriye gideceğiz. Gevşeteceğiz. E, B oldu. D'yi geçtik yanlışlıkla. Biraz sıkıyoruz şimdi. Gevşetelim. Yaklaştık. Biraz da kulaktan temizliyoruz. İkisi de şu an D oldu. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar burada en üstün altındaki ince tele. Ne yapacaktık orayı? G yani sol. G kare olmuş, gevşetiyoruz. Bakın geriye doğru geldik. Ses yaklaştı. Geldik. Şu an doğru. Bunun kontrolünü yapmak istiyorsak orta tel 7. perde sole basacağız. Üst boş açıkta kalacak. Şöyle alttaki gibi teli sürükleyeceğiz. İyi gibi, fena değil. Üstteki bam teline bakalım. O da ileride D. Geriye düşmemiz lazım. G'ye düşmemiz lazım. Pardon. Pardon, bayağı bir gerideymiş. Bunu sıkmak lazım. Evet, şu an G'de. Bir de kulaktan temizlik yaptık. Şöyle R basıp hepsine vurursanız veya karar sesle vurursanız veya solde veya burada zaten dengeyi boşta bile vursanız anlamış oluyorsunuz. Akordumuz olmuş oldu. Telleri yeni değiştirdiğinizde akortlar tutmayabilir. Yeni değiştirdiğinizde biraz sizi uğraştırabilir. Ona da dikkat edin. Uygulamalı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek dileğiyle başka bölümlerde.